Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş Online serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Keyifli seyirler. Başlangıç olarak gazinomuza giriş yapıyoruz. Sonra bir kadeh viski içiyoruz. Ee, şimdi <clears throat> ikinci görev. Malumunuz üzere. İkinci görevi yapacağız. Görev gelmiş zaten. Başta bir gelmedi sandım ama gelmiş.
The Diamond Casino and Resort. Fight the evil of boredom with high-stakes gaming. Rich people truly are happier.
At yarışları. Kuzu yarışları. Oh, <clears throat> hemen şöyle buradan. Casino Housekeeping. Vah, temizlemeci. Bir saniye. Şöyle hemen. Buradan e, çok bir şey gerek yok. Buradan da gerek yok. Hemen şöyle. Aa, yanlış dosyayı açtık. Bir saniye. Tamam. Okey. Görev starting hocam. Bu arada ben e, Penthouse'u falan ilk defa aldım.
Ah, here they are.
Hey, I'm so glad you came.
Penthouse'u ilk defa aldığım için iki x görevlerine denk geldi o da.
So I presume you've read some of the bad press thing, or heard the news?
Güzel oldu. Zaten iki x görevleri var diye dediler al yaparsın.
It's a real problem, and we've got the best security in the city.
Öyle de içerikte
Which is why it's a setup.
Indeed, it's a setup, madam.
oluşturmak istedim açıkçası.
My team and I are doing our best, but we have to be vigilant.
Bakalım.
You don't want any problematic negativity. Uh, George, eyes left. Watch that guy.
No, we don't. Not anymore. We cannot afford any additional lawsuits.
Well, our acquaintances here look innocuous enough, and from what I understand, they can handle themselves. So how about we take a little tour and deal with any miscreants?
Miscreant. Interesting word.
Very.
What would you like me to call the assholes the Duggins pay to start fights?
Whatever you like. But stop them as soon as you can. And next time, how about not letting them in?
My friends, shall we perambulate around the campus?
Uh, before you go, anyone for a little champagne?
Tabii efendim.
Give me strength.
Follow me. You know what's happening, right?
Tabi tabi tabi. Follow me.
The Duggins are paying people to start fights. Been happening all week, and social media is starting to take notice. Looks clear over here.
Oğlum benim elime niye bir şey...
Let's head over to the main floor.
He, kazinodan dolayı gelmiyor değil mi lan? Doğru ama. Kafa gitti.
Disorderly conduct blemishes our reputation, and we pride ourselves on our reputation, and it could put us out of business entirely.
Al işte. Ne oluyor orada?
Those are the hillbillies on the Duggins payroll.
Vay cebine koduklarım. Ne oluyor lan öyle?
This truck.
Hey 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 hey. Hey yat aşağı yat aşağı yat aşağı. Hey hop oh. Oğlum arkandaki adama odaklan. O ne lan? Adamın... Oo sert erkeksin değil mi? Sert erkeksin. Sen? Oo sen de sertsin. Bana bak. Dirseği valla kodum mu oturttururum. Kodum mu oturttururum. Heh. Eyvah anasını. Oo.
He's taking the competition car.
Lan işte tutsanıza oğlum, araba gidiyor.
Let's go.
Aa, <laughs> araba gitti. Ey. Aga çekil aga. Aga çekil. Dedim ben sana çekil diye, eyvah. Adam öldü amın.
Take those bikes. Go after him.
Wait, what's up with this?
Don't worry about it.
Hop tabii ki beyaz motor. Haydi bakalım.
Valets, get him inside. Come on. Come on.
Come on, come on, come on. Oğlum motor.
There, get that car back by any means necessary. We cannot afford to lose a multi-million dollar asset right now, particularly when it's not insured.
Anam avradım. Arabanın üstüne atlıyordum. Ulan tam önüme spamlandı cebine koduklarım. Kaç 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 kaç. Enayiler altta kaldı. Of üstte var. Bunu atlatırız. Aynen. Tamam güzel. Önümüzde bir tane daha var. Şuradan gidelim. Yön değiştir. Şöyle şuraya girelim. Aynen. İki kişi orada kaldı. O da güzel. Az kalsın N P C'ye çarpıyorduk. Araba gidiyor mu? Bana böyle geliyor. Araba hareket halinde. He. Güzel, bravo. Harika bir atlayış. İn bakayım aşağı. Cebine kodumu seni. Oh shit. Come on. Come on. Vuruyorlar. Vuruyorlar.
Closest Alice Customs and get it fixed before bringing it back.
Alo. Gelecek var mı? Şöyle bir mayınları döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kireçleri kolonları döşeyelim abi. Gel gel. Gel. Senin cebine kodumu gel. Gel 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 sana gel gel. Gel. Gel gel. Amına kodumu. Ah beni aşağı attı lan. Tuzağa düştük.
Kusura bakmayın arkadaşlar, arada bir başka bir yere de koydum ama koyduruyorlar. Koyduruyorlar abicim, ne yapalım, koyduruyorlar. Aha çıkış yeri varmış lan burada. Ne avradını. Gel buraya gel. Gel buraya, buraya gel, buraya. Buraya gel. Lastiğimi patlattı o. Vay enayi vay. Bomba neredeydi ya? Oturdu bombaya. Tamam yeter ya. <laughs> Bombayı patlatacağız diye kendimiz de patlayacağız. Araba zaten hızlı değil mi? Ulan lastik patladı şimdi bak. İnşallah ön teker patlamıştır diyecektim. Daha der demez. Öyle bir temennide bulunmak isterken arka teker gitti. Neyse önemli değil. Geldik zaten. İyi ki Allah'tan düz yoldan geliyoruz da. Şurası zaten şeyin. Hop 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 hop. Umarım bana renk şan tanıma şansı verir ama kırmızı da yakışmış doğrusu ya. Kırmızı da güzel yani.
Here for the magic touch?
Trufayde Tahrik Spirix. Spirix. Fire.
one hundred percent guaranteed.
Bu kadar, bu kadar mı? Abi verdirmedi. Neyse sadece arabayı tamir ettirdi. Free Fire diye okudum. Çaktırmayın. Hop hemşerim sakin ol. Şu arabanın bir içine bakalım ya. Oh yeah. Hop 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 hop. Çarpmadan. Ama çapraz kaldı ya.
What an unfortunate business.
<laughs> Düz koyacaktım onu.
Thank you. Thank you for your help.
Ha düzleştirdiler.
Well done.
I think we managed to quell the importunate uprising, madam.
Well done, Vincent. Any ideas?
I imagine it was someone who wishes to besmirch the good name of this institution.
Uh, yeah, we know that.
Yo, sorry to interrupt here. Brucey Kibbutz. Can we talk about health and wellness for a second here?
Excuse me?
Brucey Kibbutz, I want to talk to you about the mindfulness and exercise director's position.
Not right now. I'm kind of busy.
Oh, you're, you're too busy to discuss health and well-being?
Whoa. Call guest services, sir. Make an appointment.
Very amusing. Do I look like I make appointments, bro? I am the appointment!
Anyway, thank you. Again, I hope I don't have to ask for your further assistance, but I fear I shall.
Evet <laughs> arkadaşlar, notlarımızı aldık. Bu serinin e, ikinci videosu da tamamlandı. Hemen bir bakalım. Bir bakalım bir saniye bir saniye bir bakalım nasıl olmuş. Aa, şimdi bu olarak e, yani olabilir. Sıkıntı yok. Gayet hoş. Paracıklar da gelmeye devam ediyor. Güzel. <clears throat>
What the fuck are you getting up in my face for?
İkinci videoda tamamlandı.
Hey, chill, man.
Your bleed about the
I
Bu
movie was
don't want
videoda burada bir bu kısa sürdü, evet.
hilarious.
İkinci videoyu tamamlamadan önce e, şu ayarları bir yapayım bir saniye. Ayarlar tamamlandı. Tamamdır. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.